Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Ve bu güzelliği gördüm ya, daha mutlu oldum valla. Aslında bugün video çekesi değildim. Ama bunu gördüm, bayıldım, bayıldım. Arkadaşlar bunun her rengini alacağım Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bunun hemen hemen her rengini muhakkak almam gerek. Aman Allah'ım. Çok bunu çıkartmamak istemiyorum şu anlık. Çünkü ekorda satmayı düşünürüm. Biraz daha büyüsün. Çıkartsam toparlanma süreci olacak. Ay çok, ay diken battı elime. Aman Allah'ım. Ya çok güzeldi. Annem aşkım çok güzelsin, çok güzelsin. Ya bayıldım ben sana annem.
Ana.
Evet aşkım.
Gel dondurma koy bize.
Tamam birazdan geldim.
Anne hadi ya.
Ya çok güzeldi. Ey Allah'ım. Allah'ım bu ne güzellik. Bunun her rengini ben muhakkak almam gerek. Kırmızı, pembe, koyu pembe, beyaz. Aman.
Ana.
Ya aman Allah'ım. Çok güzel. Bu kısım da açmağa hazırlanır bakın. Annem, aşkım. Yavrum. Hadi sen de tomurcukla annem, sen de tomurcukla aşkım. Ya Allah'ım. Bayıldım ben buna, bayıldım. Ya çok güzelsin annem. Hele buna bakın, hele, hele buna bakın Allah aşkına. Aha, he evet. Dur. Ay çok güzelsin aşkım. Tamam. Ya vallahi çok güzelsiniz. Hayranım hepinize. Aşığım hepinize. Aşık aşık. Ben size aşığım annem. Tarçınım, kızım, annem geldim buraya aşkım. Geldin annem. Seni seviyorum annem. Seni seviyorum aşkım. Oh, oh. Allah'ım Allah'ım. Çok tatlısın sen kızım, kızım, kızım. Seviyorum annem seni. Arkadaşlar güzel sözleriniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel sözler yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Bazı arkadaşlar yazır ki evet, bahçeni toparlamak. Arkadaşlar valla çiçeğim çok. Mümkün değil. Artık yer yığacak yer bulamıyorum. İnanın Allah'a. Artık yer nereye toparlayacağımı bilmiyorum. O kadar çiçeğim var. Bunlar açtı soldu. Çok güzel. Bundan da bir iki tane almak isterim. Bunun beyazı da var imiş. Annem sen de mi geldin aşkım? Sen de mi geldin? Oh.
Dedim şimdi açmışken bu güzellikleri size göstereyim. Sizlerle bölüşüm arkadaşlar. Çok güzeldi. Ay buna bayıldım ben, bunu çok sevdim. Böyle dikenine böyle görsənməyinə bakmayın. Çok sert dikeni var. Yapma, yapma. Ay çıktı belime. Au, yapma. Yapma lütfen. Yapma. Heh. Bunun güzelliğine baksanıza. Geçen sene bunun sarı renginden de almıştım. Ama arkadaşlar şeyde yağmur vuran kimi hemen uçurdu gitti. Demek ki yağmur sevmirmişler. Bu sene yeniden ikinci kez aldım. Allah'ım. Ya çok güzeldi kaktüsler. Oh ayağım. Ayağım. Aman Allah'ım, bunun güzelliğine bakın. yirmi beş T L'ye almıştım ya bu kaktüsü. yirmi beş T L. Şu an yirmi beş T L'ye ne alabilirim ki? Hiçbir şey. Keşke iki üç tane alaydım. Bu da ne renk açır bilmirəm. Keşke bir üç dört tane alaydım bundan. Çok güzelsin annem. Hatta harika. Lütfen, lütfen bırak da video çekim lütfen. Pembiş kızıma bakın. Ha, aha başladık. Ay çok güzelsin annem. Bu çok büyüyecek bence. Ben öyle düşündüm. Allah'ım buna bakın. Buna bakın, buna bakın. Çok güzeldi. Çok, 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 çok. Allah'ım. İndi gideyim. Hangi tarafa gidim arkadaşlar? Bu güzelliklerimi çekeyim. O bir kaktüslerimi de çekeyim. Olsun bitsin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun, yorum yapın, çiçek böcek bir emoji bırakın. Aa, şeydi, fotoğraflarımı beğenin. Instagram'da bana aboneli olun. Abone olduktan sonra da beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram'da beğeni yapmıyorsun, yapmıyor insanlar. Bakırlar geçirler, bakırlar geçirler. Anlamıyorum yani. Emek, emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Bu farklı türdü. Dün e, halı yıkamacım, halılarımı yıkatmıştım. Gelen kadın dedi ki, bakan kim dedi, dedi ki bundan bu aynı değil. Kendi söyledi, ben sormadan hiç. Kendi, onda dedim ki demek ki doğru bilirmişim. Güzelliğime bakın. Harikasın aşkım. Aha, Karabala geldi. Karabala. Bizde Azerbaycan'da öyle derler. Karabala derler. Vallahi gezirim elə. Ayağımın altında kedi, köpek, her şey gezir benden beraber. Çok güzelsiniz annem. Harikasınız. <clears throat> Oğlum ne yapıyorsun orada? Bakın benden beraber gezirler. Görürsünüz. <laughs> Allah'ım. Ay, ay bağışla, bağışla. Vallahi ne yapayım? Bilerekten yapmıram ki. Bırakmırsınız ki.
Məndən gəzirsiniz. Hiçbir suçum da yoktu. Beni suçlayamazsınız. Tamam mı kedilerim, köpeklerim? Seviyorum sizi. Bilirəm ki siz de beni sevirsiniz. Eve girir, ne yapsam da bazen girir arkamca. Hey, bakın bakın bakın. Üstümde gezdi. Benim kıyafetimde almış atmış oraya şeyden, sergiden. Uzanmış üstünde. Benim yeleğimdi. Allah'ım sen bana sabır ver. Bakın koparmış. O kedi çok zararlıdır. Çok maalesef. Çok zarar verir bana. Aşırı çok zarar verir. Böyle. Öyle böyle değil. Ha bakın kalanın gene kırıp dökmüş. Bakın yine kırıp dökmüş. Yani çok zarar verici bir kedidir. Çok. Maalesef. Kendimle kendime şey getirdim. Elimle kendime hmm, kötülük getirdim. Çok güzelsin annem. Oğlum sıcaktı değil mi? Sıcakladın. Uzandım burada uzan. Bakın çiçeği açmış bu. Bu sanseveriyen çiçeği açmış. Hadi niyet tutalım. Oğlum aha, sıcak olmuş, şuna bak. <laughs> Onun uzanmasını gördünüz mü? <gasps> Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kuzum ben seni seviyorum annem. Aşkım sen benim en sevimli kaktüslerimsin biliyor musun annem? Sen en sevdiğim kaktüsün benim. Hepinizi seviyorum aşkım. Diğer araştırmacılar ne yap, ne bulmuş arkadaşlar? Bitkiler sahibinin geldiğini bilmiyorum. Kaç kilometreden fark edilmişler. Açmaya başlanlar. Seviyorum annem sizi. Aşkım sizi seviyorum. Oh, çok güzelsiniz. Harikasınız. Harika. Mutluluksunuz. Enerjisiniz. Ay çok güzelsin. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ay Allah'ım. Ya ben sizi yemez miyim? Ben sizi bunların saksısını değişsem mi, değişmesem mi? Bilmedim ki, bilemedim vallahi. Ben sizi yemez miyim? Yerim oğlum sizi. Sizi yerim. Oh, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çok güzelsiniz. Hepsi güzel. Hepsi de açacak. Buralardakilere bakak görek. Açan var mı? Yok daha. Daha yok. Şimdi şimdi nereye gideceğim? Evet. Coşmuş maşallah. Bahçelerimiz coşmuş arkadaşlar. Koparıp atmışlar buraya. Bakın çiçeği açacak. Nasıl kopmuş? Çocuklar mı koparmış? Ne koparmış? Ama onu ekerim. Kim alacak? Fazla da istemem o türden. Çünkü çok yer kaplayır ve çok şeydiler. Çok tikenlidiler. Çok tehlikelidiler. Güzelsiniz aşkım. Güzelliğe bakın.
Çok güzelsin annem. Bunları yere ektim. Bakak görək bu sene yerde ölmez inşallah. Çünkü burada herkes bu, bu türleri yere ekirlər arkadaşlar. Ben de dedim ki ben de yere ekim. Bakak görək nasıl olacak. Yarı gölgeli yerlere ektim bunları. Ama çok sıcaktı. Telefon ısındı. Bayağı bir ısındı. Ay çok güzelsin annem. Bu bundan fazla açmır arkadaşlar Gül Sardunya. Bundan fazla açmır. Bundan ibarətdir açtığı. Oğlum, oğlum gel ve ayağımın altında uzanma annem, aşkım. Oh, seviyorum oğlum seni. Ulan seviyorum seni ulan. Arkadaşlar vallahi her gün öyle söylüyorum. Diyelim ulan seviyorum seni. Dememle geldi. Elə bil ki bana bitişikti ha. Sanki bana bitişikti ya bakın. Allah'ım. Seviyorum kızım seni. Oğlum nereye gittin? Çok güzeldi. Kendim çok çəkirəm ki bu güzellikleri siz de görün, hayran kalın ya. Hayran olalım yani ne bileyim. Ben gördükçe mutlu oluyorum. Siz de görün mutlu olun işte. Bu sene bundan çok ekeceğim. Çok. Buradaki fazla açmır. <clears throat> Ay bunun güzelliğine. Aşkım, tatlım, annem. Bakın görün. Burada açan kaktüsüm var mı? Yok. Burada da bunlar akşama doğru açılır. Bunu herkes beğendi arkadaşlar. Kıbrıs'ta kendi doğal bitir bu. Doğal biten bir soğanlı bitkidir. Üstüne bakın tomurcuktu. Telefon çok ısındı. Birazdan yakın kapanacak. Oğlum yapma. Yapma oğlum. Dur ayağımın altında kalma. Ay çok sıcak. Oh, aman bizim buralar çok... Deyirəm de neyse çekesiyem. Bunun burasını koparmasaydılar arkadaşlar çok güzel idi. Bu sene çok heyecanlıydım. Burası da var idi ya. Neyse. Harikasın aşkım. Harikasın annem. Harika ve ötesi. Arkadaşlar küçük short videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bakmağı, izlemeyi unutmayın. Yorum yapmağı, çiçekten, böcekten bir emoji atsanız bana yeter. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Ücretsiz abone olabilirsiniz. <clears throat> Bildirim butonunu açarsınızsa zil butonunu. Aa, videolarımı ya çektikte siz de görürsünüz, bakırsınız, izlersiniz.
Yeni gelen arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Bu da mavidir. Pembiş, pembiş, pembiş açandı. Bakın Allah'ım bu o kadar kolay tutur. O kadar kolay tutur. Yeter ki kopar dik toprağa dokunsun. O kadar. O kadar kolaydı. Şimdi bunu ben bu tarafa koyayım. Bakın şimdi bu tarafa. Evet. Bunlarla da yıldızım barıştı. Bakın hepsi çıkır görürsünüz. Suyu sevirler ama. Bir şey keşfeledim. Onlar suyu sevirler. Ay bu çok güzeldi ya. Güzel değil mi arkadaşlar? Çok tatlısın. Karabala oğlum. Oğlum sen orada mı durdun annem? Oh karabalam. Bu da çok güzel tuttu arkadaşlar. Çok güzel oldun annem. Anlamıyorum hemen bunu. Bakın arkadaşlar. Bu türleri seviyorum. Bu e, yeni dal çıkarttığı yoktu. Ama bunlar da yeşildi. Artık bir seneye gelir. Bir seneye gelir ama yeni dal da çıkartmır. Burada domates şeyi var. Topraktan çıxmış. Onu çıxardıp əkməm gerek. Bunu da birilerine kopardım, verdim. Ondan sonra gitti. İki kişiye verdim. Yəqin ki deyirlər qoparmaq sevmir. Bilmiyorum artık. Bunlar da soldardı. Yavaş yavaş sonları geldi. Bakın bu açır hala çok aşırı çok üzerinde çiçek kalır. Bir aya yakın çiçekli kalır arkadaşlar. O kadar yani. Güzel bir şey. Yeni dallarına bakın. Hepsinin yeni dalları çok güzeldiler. Ama inanın yer bulamıyorum artık. Artık yer bulamıyorum çiçeklerime. Heh, bunu bakın. O pembe tüylünün böyle rengi olanı. Bu da bunu ben pembe bekliyordum. Böyle oldu. Bu da güzeldi. Hepsi güzeldi. Ay çürümesin annem çürüme. Yok. Kökü yoktu diye şeydi. Fazla su da vermirəm, korkuram. Korkuram yalanım yok. Aşkım bu çok hızlı büyüdü ya. Küçücük böyle bir şeydi aldığımda. Çok hızlı maşallah. Bunu da oradan aldım gittim. Aldığım yerden. Abla bana öylesine verdi. Şey aldım, flamingo büyük çiçekli. Bunu da öylesine verdi. Fazla kaktüs almıyorlar. Almırlar. Almış orada. Bu şey, sanki şey oldu ya. Ona ne dersiniz? Kristat oldu. Sanki öyle bir şey oldu. Çok sıcak. Akşam çiçeklerimin hepsini sulamam gerek. Hepsini. Oğlum, kızım. He. Böyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, güzel sözler yazmayı unutmayın. Hepinizi öptüm. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir daha dünyaya gelmeyeceğim. Kendimizi sevelim bence. Hayatın tadını çıkarmaya çalışalım. Çalışalım. Değil mi? Çalışalım yani.